Selamlar canım arkadaşlarım, umarım harikasınızdır. Bu videomda size 20-26 Temmuz tarihleri arasında yükselen oğlaklar ve oğlaklar için haftalık burç yorumlarınızı anlatacağım. Şimdi haftanın en önemli konusu Yengeç burcunda gerçekleşecek olan yeni ay. Siz bunu 7. evinizde deneyimliyorsunuz. 7. ev ne demek? Evlilik demek, ortaklık demek, açık düşmanlar demek, davalar demek. Yani aslında karşınızda gördüğünüz insanla ilgili yeni bir başlangıç enerjisine sahipsiniz. Evet, bu evlilikte olabilir. Bu birinden direkt açık düşmanlıkta olabilir. Yani bu süreci ben olsam bir danışmanlık alarak, birinden destek alarak, bir ortaklık geliştirerek kullanmayı da tercih ederdim. Şimdi önemli konulardan bir tanesi, burada bir yeni ay gerçekleşiyor ama Salı günü Güneş Satürn karşıtlığı var. Bu da demek oluyor ki aslında bu hayatta, bu süreçte yaşayacağınız herhangi bir sıkıntı varsa şuna dikkat etmeniz lazım. Burada hayatımda engel koyan kişi kim? Ben miyim? Çünkü Satürn birinci evde. Güneşe karşıtlığı var. Demek ki kendiniz bir şeylere engel koyuyor. Kendiniz bir şeyleri zorlaştırıyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sonrasında Merkür'ün Kiron'la bir karesi söz konusu olacak. Bu da demek oluyor ki eş, ortakla ilgili alanlarda iletişimle ilgili bazı yaralanmalar söz konusu olabilir. Çok fazla alınganlık yapmamamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Çok fazla olayları kişiselleştirmememiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Aile büyükleri, eş arasında kalma, işte benim istediğim, eşimin istediği ve kendi ailem ya da ne bileyim ortağım, benim kendi köklerim ya da benim isteklerimle ilgili alanlarda birazcık zorlanma. Ortağımız işte bir arsa almak istiyordur, bir yatırım yapmak istiyordur, siz istemiyorsunuzdur. Bu hafta çok fazlasıyla bunların arasında kalabilirsiniz. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle salı günü bunu ekstra ekstra hissetme durumunuz söz konusu olabilir tabii ki, ama etkisi bunun 5 gün sürer. Çarşamba gününden sonra Güneş artık Aslan Burcu'na geçiyor. Aklınız, fikriniz birazcık daha başkalarının parası, işte krediler, sigortalar olabilir, eşin parası olabilir ya da hayatınızda neleri dönüştürmeliyim, neleri geliştirmeliyim, krizlerimi nasıl çözebilirim konuları olabilir. Yaratıcılığınızı daha fazla bu alana taşıyabilirsiniz. Çarşamba günü bir de Merkür'ün Uranüs'te bir uyumlu açısı olacak ki bu aşkla ilgili konularda, çocukla ilgili konularda size beklenmedik sürprizler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Bu süreçte sözler, nişanlar, düğünler, dernekler oldukça fazla gündeminizde olabilir. Sanatla ilgili konularda, sporla ilgili konularda çok güzel anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirsiniz. Yaratıcılığınızı ortaya çıkarabilirsiniz. Fırsatlar yakalayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz.
Sağlığa özellikle hafta başında dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hafta sonuna doğru daha desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Aşkla ilgili konularda gayet güzel. Kariyerle ilgili alanlara baktığım zaman sorumluluğunuzun bilincinde, zaten bir yükselen oğlak her zaman sorumluluğunun bilincindedir. Olduğunuz bir süreçten zaman zaman bir sıkıntınız varsa şu soruyu sorun. Bakın bu haftanın konsepti bu. Kendime engel olan ben miyim? Problem buradan kaynaklanıyor olabilir mi? Bunu çözerseniz herhangi zorlayıcı bir şey de yok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.